Emril Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Hunger Game, Hunger Games'e skin'i nasıl kaydolur onu göstereceğim. Yanımda Doğan var.
Merhaba arkadaşlar.
Masaüstü videosu. Son oyuncudan şöyle yapalım. Kayıt ol. Tabii ben kayıt olmuştum önceden.
İkimiz göstersek bir şey olmaz zaten.
M C Skin'den şöyle Bros. Farklı bir skin olarak. List. En sona falan, en sondan istediğiniz skin seçebilirsiniz. Mesela Sinat sıfır sıfır dördü seçtiniz. Buraya yazıp Sinat sıfır dört ya da kopyalayıp hangisi kolayınıza geliyorsa şuraya falan işte şifrenizi yazarsınız, e-mailinizi. Ee, şuraya güvenlik kodunu yazıp kayıt deyip zaten buraya şey Gmail hesabınıza ya da Facebook, Hotmail hesabınıza gelecektir. Gmail şöyle yani. Yok. Nasıl yapalım?
Doğan, senin maksimum oldu mu?
Maksimum yok. Açılmış.
Açılıyor mu?
Evet. Doğan'ın dediği doğru arkadaşlar. Çünkü maksimum seviyeye geliyor. İki tane açtınız mı hemen şey oluyor, kapanıyor. Öyle ona dikkat edin. Bir süre sonra zaten açılıyor. Nasıl yapıyordum ben onu ya?
Benim aklımdan geçmişti açılacağı da.
Dur şöyle yapalım. Emril Gamer. Heh. Şuraya şey olarak gelecek. Şuraya böyle bununla gelecek. Tümünü okudum sayılır.
Aa, açıldı ben dedi lan.
Daha önce okunanlar şöyle alta iniyor mu? İnmiyor.
Evet. Şimdi bir skinli.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay de kanki.
Bay bay.